Arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle resim yaptık.
Evet arkadaşlar.
Kardeşim dedi ki annem bize puan versin. Biz de böyle bir resimler çizelim dedi. İlk ben tanıtıyorum arkadaşlar. Burada ayımız var arkadaşlar. Burada yıldızlar, martılar işte. Burada martılar. Evimizin sobası, evimizin camları, evimizin tekrar camı, evimizin kapısı. Burası ne alaka diyebilirsiniz? Garaj. Garaj. Evet arkadaşlar, burada kuş evi var. Şurada işte. Şurada kuş evi var. Tamam. Şuna kalemle göstersene. Evet, orada. Nasıl besliyorlar kuşlarını? Orada kuşları var onların. Nasıl besliyorlar? Camdan, şu camdan yemleri, şurada sensör var arkadaşlar. O sensör oraya getiriyor. Kuş yiyor. Suyu da kaseyle getiriyorlar. Öyle yapıyorlar arkadaşlar. Burada otlarımız var arkadaşlar böyle. Burada ağacımız var. İçinde elmalar, armut, kayısı. Vallahi ne beklerseniz var. İşte gördüğünüz gibi benim resmim. Böyle araba var, burada da arabamız. Sobamız işte böyle. 3 tane de cam var. Şurası ne alaka diyebilirsiniz. Orada bir tane puf var arkadaşlar. İstediği zaman istediği yerleri yere getirebilirler. Evet, Zümra'nın resmine gelelim.
Arkadaşlar şimdi benim böyle bulutlarım var. Öyle çocuklar eğlensin diye şu balonlar yaptım havalara. Ondan sonra şu aşağıda küçük salıncakları var böyle. Bak çocuklar sallanıyorlar. Burada bir çocuk onu bekliyor. Sonra burada ev var. Şu evin balkonunda böyle çiçekler var. Burada yine balonumuz var. Burada yürüyüp evden çıkıyorsun ve bahçemizden ayrılıyorsun arkadaşlar. Benimki bu kadardı. Biraz sade oldu ama olsun. Siz kiminki daha güzel olmuş yorumlara yazın ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir de şunu unutmayın. Benim yaşım 9. Bu arada ben bütün emeğimle çizmedim. Ben tahtaya çok iyi çizemiyorum arkadaşlar. Benim yaşım 9. Zümra'nın yaşı 6. Bak. Ona göre de değerlendirin yani. Kiminki daha güzel? Yani kiminki daha güzel? Onu yazın. Yaş olarak, bir de yaş olarak kiminki daha güzel yani. Yaş farkı da var ya aramızda. O yüzden yani kiminki daha güzel yorumlara yazın arkadaşlar. Fikir sizin.